Abdullah Hoca'dan ders aldım. Abdullah Hoca hem donanımlı hem etkili bir öğreticiydi. Trafikte hiç deneyimim neredeyse yoktu. Ama kısa sürede kendi aracımla trafiğe katılmak için hazırlandım. Daha sonra Sibel Hoca'ya beni yönlendirdi. Sibel Hoca ile tanışmak ve çalışmak benim için gerçekten bir şanstı. O da çok donanımlı bir insan ve gerçekten çok iyi bir öğretici. Ne yapmanız gerektiğini sakince ama çok iyi tarif ederek, panik de yapmadan ve sizin yapmanıza da aslında engelleyerek öğrenmenizi kolaylaştırıyor. İstanbul trafiğinde farklı bölgelerde yaptığımız derslerle biz hem dönüşler, şerit değiştirmeler, dar sokaklarda dikkat edilmesi gerekenler, park etme gibi pek çok konuda bana yardımcı oldu ve bunlardaki becerilerimi geliştirmemi sağladı. Yeni bir sürücünün bu arada trafikte dikkat etmesi gereken şeyin panik yapmamak olduğunu düşünüyorum ve diğer sürücülerin de bazen çünkü arkanızda hani kornaya basıyorlar, sizi çok geriyorlar falan. Ama bunlara da kulağımı tıkamam konusunda Sibel Hoca'nın çok büyük faydası oldu ve şu an daha az etkileniyorum. Ee, bu arada diğer sürücülere bir öneri olarak en azından kendilerinin de e, trafiğe ilk çıktıkları zaman için e, o zamanı hatırlayarak yeni sürücülere o gözle yaklaşmalarını öneriyorum.